Allah'ın rızası ana babanın rızasındadır. Allah'ın gazabı ana babanın gazabındadır. Allah senden razı mıdır, değil midir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir ölçü vermiş. Anan baban razı mı senden? Razısı. Allah da razı. Sen bütün ibadetleri yapsan da ana babanı razı etmediğin zaman Allah'ın rızası tahakkuk etmiyor. Tirmizi'nin rivayet ettiği bir hadis-i şerifte anne baba cennetin kapılarının tam ortasıdır. Ne demek? Cennete girerken anne babaya iyi davranmış mısın, davranmamış mısın? Razı mıdırlar senden? Kızgın mıdırlar sana? Kim anne babasına tazim eder, saygılı davranır, hoşnutluklarını alır, razı getirir. Meddetü fi ömri, ömrünü uzatırım. Ona öyle bir çocuk veririm, o çocuklar da, çocuğu da ona iyilik yapar. Kim ana babasına isyan eder, razı etmez, hoşnut etmez, kasartu umrahu, ömrünü noksan eder. Bereketini azaltırım. Ecelini çabuk getiririm. Belasını başına acele yollarım. Ve vehebtü veleden yavuk, ona da bir evlat veririm. O da ona, o kendi ana babasına yaptığı gibi onun çocuğu da ona yapar.